Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kurdele çiçeği. Kurdele çiçeği o kadar güzel bir özel bir çiçek ki NASA'ya dahi konu olmuş. NASA araştırmalarında bu kurdele çiçeğinin havadaki zararlı kimyasalları yok ettiği, %90 yok ettiğini ortaya koymuş. İşte sigara dumanından tutun da gaz yağı, kozmetik ürünlerinden tutun da oda spreylerine kadar kötü kimyasalları %90 oranında azalttığını ortaya koymuş. Özellikle de yatak odalarında yetiştirilebilen çiçeklerin önüne geliyor. Şöyle, kurdele çiçeği her ortama uyum sağlayabilen, uzun, dümdüz yaprakları olan şık bir bitki. Anavatanı Afrika ve Asya kıtalarında tropik bölgelerinde yetişmektedir. Kurdele çiçeğinin dünyada yaklaşık 220 türü var arkadaşlar. 220. Şöyle, kurdele çiçeği hem salon bitkisi olarak yetiştirebilen hem de ılıman bölgelerde dış mekan bitkisi olarak da yetiştirilebiliyor. Şöyle anlatalım. Uzun süre susuzluğa dayanabiliyor. Yaprakları sezon dönemlerinde beyaz çiçekler açıyor ve çok yıllık bir türdür bu. Bir oksijen bitkisi olan kurdele çiçeği en iyi hava temizleyen 3 bitkiden bir tanesi. Ayrıca diğer bitkilerle de birlikte aynı saksı içerisinde dikilebiliyor. Bu özelliği de var. Fakat kendisine ait bir saksıda bulunması onu daha mutlu eder. Ekebilirsiniz ama tabii ki ayrı bir saksısı olmuş olsa kendine bağımsız daha mutlu olur, daha güzel verim alırsınız. Şimdi bakımına gelelim. Kurdele çiçeğinin diğer bitkilerden nazaran bakımı oldukça kolay. Kökleri sayesinde su depolayabiliyor. Yaz aylarında söz konusu olduğunda haftada 2 kez, kış aylarında ise haftada yalnızca bir kez sulamak bu bitkiye yeterli. Soğuk ve sıcak arasında kalmak bitkinin kurumasına neden olur. Yapraklar sağlaması gereken faydayı kaybeder. Yine aşırı soğuk havalarda da susuz bırakılmamalı. Haftada bir iki kez de olmuş olsa sulanmalıdır. Bitki çok fazla güneş ışığına ihtiyaç duymaz. Yoğun güneş ışığından da uzak konumlandırılması gerekmektedir. Fazla gölge olmayan bir yerde de kurdele çiçeği için idealdir arkadaşlar. Hava akımından da ceyrandan kolay etkilenebilen bir çiçek. Ceyranı sevmiyor. Bu yüzden belli bir bölgede oda sıcaklığında konumlandırılmalıdır. Her bitki gibi zaman içerisinde topraktaki vitamin ve mineralleri tüketeceği için yılda en az bir kez, iki kez en fazla besin vermenizi öneririm. Peki konumu nasıl olmalıdır? Doğrudan güneş ışığına maruz kalmak istemeyen kurdele çiçeğini güneş ışığından dolaylı bir şekilde yararlanabileceği bir yere koymanız gerekiyor.
Özellikle kış aylarında bulunduğu odanın sıcaklığı 12 derecenin altına düşmemeli. Çiçeğin konumunu göz olarak önüne getirirsek bunu belirtmekte fayda var. Şöyle göstermek istiyorum. Kurdele çiçeğinin çoğaltılmasına geçelim. Şurada görmüş olduğunuz sarkıtlar veriyor bu şekilde. Ve burada minik minik böyle kurdele çiçekleri veriyor diyelim. Yani minik minik filizler veriyor. Bunları direkt burada biraz daha fazla beklettiğiniz zaman bakın en büyüğü şu şekilde. Şurada kendisi şu şekilde kökler oluşturuyor. Bunu buradan kesip direkt toprağa dikebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da birazcık daha fazla köklensin isterseniz belli birkaç tanesini böyle kesip suda bekletip de tekrardan toprağa dikebilirsiniz. Ya da buradaki köklerinden ayırabilirsiniz. Mesela 4-5 kök oluşturmuşsa buradan da ayarlayabilirsiniz. Ama çiçeğin formunu bozmamak da fayda var. Yani buradaki çentiklerinden, işte minik kurdelelerden alıp çoğaltabilirsiniz. Çoğaltılması bu şekilde. Şöyle de tohumları var. Bakın. Şurada göstermek istiyorum. Şu kahverengi gördüğünüz şeylerin içlerinde tohumları vardı. Ben bunları aldım. Minik siyah çörek otu tarzında tohumları bulunuyor. Tohum da veren bir bitki aynı zamanda. Peki şöyle nasıl sulanmalıdır? Sulamasına gelelim. Kurdele çiçeğinin sulanması bitkinin her yerinin suyun temas etmesi gerekiyor. Ayrıca sulama sonrasında şu alt tabandan mutlaka suyu boşaltmamız gerekiyor. Buna özen gösterin arkadaşlar. Ve su miktarı her zaman aynı olmalı. Yani 2 su bardağı veriyorsanız 2 su bardağı ya da ölçünüz ya da sulama kabınız hangisi ona göre orantılamanız gerekiyor. Hep aynı şekilde suyu. Yani bir ay ya işte bir hafta pardon bir hafta bir su bardağı, bir sonraki hafta 3 su bardağı verdiğinizde bu çiçeğinizi şoklar ve küsmesine neden olur. Kış aylarında ise direkt soğuk musluğu kullanmıyoruz. Soğuk su ile sulamamak gerekiyor. Verilen su her zaman oda sıcaklığında olmalı. Bu şekilde faydalarına gelecek olursak havayı kimyasallardan temizlemektedir. 24 saat içerisinde havadaki karbondioksiti emer ve özellikle sigara dumanına maruz kalan alanlarda bulundurulabilir. Bitkinin bu işlevi NASA tarafından dahi kabul görmüş. Bunu anlatmıştık arkadaşlar. Bu şekilde bu çiçek merkez noktasından itibaren büyüyen bir çiçek. Kötü kokuyu ortadan kaldırabilen harika bir bitki. Olabildiğince evlerinizde, işte yatak odalarınızda, mesela mutfakta dahi bakılabilir. Nemi seven bir bitki çünkü. Her daim de yeşilliğini koruyabilen bir çiçek. Asma saksılarıyla da yukarılara raflarda da arkadaşlar konumlandırabilirsiniz. Genel bakımı bu şekilde.
Yazın sulamadığınız zamanlarda duşta yaptırabilirsiniz. Saksıyı şu şekilde eğip ilk önce yapraklarını, çünkü yapraklarını silme ihtimaliniz biraz zor arkadaşlar. Fiskeyle böyle yıkayabilirsiniz. Toprağını da altına, tablasına bence suyu koyup da çiçeği de koyup 20 dakika, yarım saat bekletip kendi ihtiyacı kadar suyu almasını sağlayabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Kök düğümlenmesi bu çiçeklerde oldukça fazla. Bunu yaşamamak için saksıyı her yıl bir tık büyüğüne, çiçeğiniz büyüdükçe ama formu genişledikçe bunu yapacaksınız. Çıkarttığınız zaman şu alt kökte topraktan böyle çıkarttınız. Kök düğümlenmesi nasıl oluyor onu anlatmak istiyorum. Toprak değil de komple bu alt tabanını da şöyle çıkarttığınızda kök görüyorsanız kurdele çiçeklerinin kökleri beyazdır arkadaşlar. Kalın da olur genel olarak. Çok fazla kök görüyorsanız bu kök düğümlenmesi yaşanmakta olduğu demektir. Kökleri hafif elinizde böyle yavaş yavaş açıp kök düğümlenmesini çözmeniz gerekiyor. Çünkü şu şekilde sarmal bir şekilde zaten dolandığını göreceksiniz. Onları böyle yavaş yavaş açtığınızda farklı bir saksıya geçirip dikersiniz. Kurdele çiçeğinizi kurtarmış olursunuz. Aksi takdirde çiçeğiniz ölür arkadaşlar. Şöyle anlatmak istiyorum. Çiçeğine gelmemiz gerekirse şöyle. Aynı bu şekilde yine uzun dallar atarak uçlarında beyaz çiçekler açıyor. Çiçekleri de çok güzel. Kendi gibi. Bu şekilde bakımı. Eğer merak ettiğiniz ve sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazarsanız severek cevaplarım. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğenme butonuna basmanız benim için çok önemli. Ha, bir tek şunu anlatmadık arkadaşlar. O kalmış ama görsel olarak zaten görüyorsunuz. Kurdele çeşidini şu şekilde genel anlamda en çok yaygın olanları bu ebrulisi ile bu düz olanıdır. Ebrulisinin bu yaprakları biraz daha geniş ama bunu biraz daha ince formda gidiyor. Ama tabii ki büyüdüğü zaman biraz daha genişliyor ama bunun formları böyle bir 5-6 santime kadar şu şekilde genişliyor arkadaşlar ve uzuyor. Halk arasında bir diğer ismi de örümcek olarak geçiyor. Bu şekilde kanalıma destek olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.